Merhaba, e, İkinci Adam Yayınları'nın genel yayın yönetmeni Başak Ergün ben. E, bugün yanımda Samed adlı ilk kitabını çıkartan Hasan Morkoç var. E, hoş geldiniz Hasan Bey, merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk.
E, öncelikle bizi kırmayıp e, röportaj yapmayı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
E, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz biraz?
Ee, ben Hasan Morkoç, ee, yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen üç İstanbul doğumluyum. Ee, beş çocuklu bir ailenin dört numarasıyım. Ee, iki tane ablam, bir abim, bir de benden ufak bir kız kardeşim var. İsimleri çok güzeldir, çok enteresan isimleri vardır. Ee, ablalarım Safiye ve Ayla.
Hı hı.
Abimin adı Ulubat, benim adım Hasan. Ee, son ufak kardeşim e, ismi de Kübra. O nasıl oldu bilmiyorum tabii ki yani.
Ha, çok güzel. <laughs> Evet.
O isim biraz değişik oldu. Ee, oto tamircisiyim aslında.
Hı hı.
Ee, yazarlık ya da e, edebiyatla alakalı bir bağlantısı olmayan bir sektör olmasına rağmen hep böyle merak duymuşumdur.
Hı hı.
Yapmak istemişimdir.
Hı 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 hı.
Ee, evliyim. Dünyalar güzeli bir eşim var. Dünyalar tatlısı bir e, oğlum var.
<laughs> Çok tatlı. Allah bağışlasın. Evet.
Teşekkür ederim. Ee, sizin de bu arada çok tatlı bir evladınız var.
Evet. Teşekkür ederim.
Ee, onun dışında e, tiyatro ile ilgileniyoruz.
Evet, evet.
Ee, Küçükçekmece Belediyesi'nin destekleri, Sayın Kemal Çebi'nin, belediye başkanının e, ve e, belediye başkanının e, bize verdiği destek, e, Küçükçekmece esnafına verdiği destekle beraber bir tiyatro kurduk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, Esnaf Tiyatrosu adı altında. Zannedersem bu Türkiye'de ilk defa kurulmuş bir e, projeydi. E, öyle başladık. Güzel şeyler oldu. Güzel Hakkı Hocam, Sayın Hakkı Ergök. Yani ne kadar teşekkür. Bizim için çok büyük şans. Bizde çok uğraştı, bizde çok didindi.
Hı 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 hı.
E, gecesini gündüzüne katmadı. Sağ olsun. E, ilk oyunumuzu çıkardık. Sosyete Dükkanı çıkardık.
Hı hı.
Arkasından birkaç oyun daha çıkardık falan. Güzel oldu. Güzel şeyler oldu. Ee, bakalım önümüzdeki süreçlerde bizi neler bekleyecek.
Peki yazmaya nereden başladınız? Yani ne zamandan beri yazıyorsunuz?
Aslında süreç bizde, e, bizde derken ben e, Yalçın, çok sevdiğim bir yakın bir arkadaşım var Yalçın.
Hı hı.
E, onunla beraber lise zamanlarında yazmaya başladık biz.
Hı hı.
E, fakat yazdıklarımızı bir türlü hayata geçiremedik.
Hı hı.
E, o zamanlar işte üniversite telaşı, üniversite okumalısın, üniversite okumalısın telaşı e, bizi maalesef buradan uzaklaştırdı ve aşağı yukarı yirmi yıl sonra bu hayata tekrardan, yani yazma e, eylemine ancak geçebildik.
Evet. Hı hı. Evet.
E, ve çok aslında üzülüyorum çünkü hayatımızı erteledik biz e, bu konuyla alakalı.
Evet.
E, bakalım şimdi yazmaya başladık, duracağımızı da pek zannetmiyoruz. İnşallah iyi şeyler yapacağız.
İnşallah. Peki çok merak edilen e, bir soru geldi bize. Hani kitabınızla ilgili Samed ismi nereden geldi? Yani hani biraz bahsedebilir misiniz?
Ya aslında Samet e, <laughs> Çok ufak yaştan beri e, bizim bir tamirhanemiz var. Çok Sefaköy'de.
Hı hı.
E, doğum olma Sefaköylüyüm ben bu arada.
Hı hı.
Sefaköy'de butik bir tamirhanemiz var bizim.
Hı hı.
E, ve çok ufak yaşta bizimle beraber karşı komşumuz Abdülsamet adında bir çocuk var. E, Abdülsamet e, bizim yanımıza gelirdi. İşte bir şeyler yapar. E, sürekli hep yanımızda yani. Bu süreçte hep yanımızdaydı ve onu çok böyle bir e, manevi kardeşim gibi seviyorum.
Hı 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 hı.
Öyle başladı.
Ay ne kadar güzel.
Samet ismini çok seviyorum ben.
Hı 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 hı.
Öyle kullanmak istedim. Biraz da enteresan bir isim bence.
Hı hı.
Ee, özellikle T değil de D olması, insanların böyle Samet demesi falan çok hoşuma gitti.
D ile, evet, Samet. <laughs>
Samet ismi de benim için çok değerli ve kıymetli.
Evet, çok güzel.
O yüzden ilk kitabımın adını Samet koymak istedim.
Kapak tasarımı da o şekilde çok dikkat çekiyor. Yani sizin fikriniz miydi, tasarımcımız mı yönlendirdi?
Ee,
Çünkü çok orijinal bir kapak tasarımı.
şöyle, kita-, yani zaten kitabın hikayesi e, kulakları duymayan, işitme engelli bir e, kardeşimizin, arkadaşımızın e, nasıl diyeyim, darbukayla bütünleşmesi, insanları e, kalbiyle duymayı öğretiyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, kapakta da mutlaka bir darbuka olması lazımdı.
Evet.
E, sizin grafik tasarım ekibiniz de şahane bir iş çıkardı. Kim baktıysa kapak çok muhteşem, çok orijinal, çok güzel oldu dediler.
Aynen.
Kapak bizim için bence e, aslında insanlar şöyle bir şey yapıyor. Kitabı almak için ilk kapağına bakarlar, sonra arka sayfasına bakarlar, sonra ön sözüne bakarlar.
Aynen. Aynen.
E, ben ilk kapak sayfasını, kapağa bakıp da kitabı seçenler, seçen insanların e, İkinci Adam Yayın Evi'ne artı bir puan verdiğini düşünüyorum.
<laughs> Teşekkürler. Ama gerçekten kapak tasarımı çok önemli.
Evet, bence de.
Yani okuyucu bir kitap evine gittiği zaman onun, e, dikkatini çeken ilk şey dediğiniz gibi kapak tasarımı ve arka kapak yazısı.
Evet.
E, peki bu Samet kitabını yazarken nasıl zorluklarla karşılaştınız mı? E, yani sizi destekleyenler tabii ki olmuştur bu süreçte. Ama bir zorlukla karşılaştınız mı?
Şöyle aslında e, Samet'e baş, Samet, Samet'i yazmaya başladığım dönemde e, aslında çok bir zorluk yaşamadım.
Hı hı.
Neden? Genelde akşamları yazıyordum. İşte e, ama evet, onu diyecektim.
Hı hı. Oğlunuzun etkisi. <laughs> Ondan dolayı.
En büyük zorluğu Yaman'da yaşadım.
Evet, evet.
Yani Yaman sürekli mesela ben tam böyle bir şeye konsantre, odaklanma noktasındayken Yaman'ın ortaya çıkması, baba demesi e, tüm dikkatimizi dağıtıyordu.
Evet. Tüm dikkatinizi dağıtın. <laughs> Evet. Genelde zaten yazarlarda var. Gece hani sessizliğinde yazmak çok daha güzel oluyor diyorlar, öyle mi?
Çok enteresan bir durum var. Ee, yine kulaklarını çınlatacağım Hakkı abimin, Hakkı Ergök'ün. Şöyle bir şeyler dedi bana. Bir şeyler üretebilmek, yazabilmek, Sanırım biraz delilik isteyen bir şey. Ee, bende de fazlasıyla var diye düşünüyorum. Çünkü ben genelde hikayelerimi, yazdığım yazılarımı, yazdığım senaryolarımı, film senaryolarını e, oğlumu yatırırken yazıyorum.
Hı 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 hı.
Yani e, yatarken bir hayale giriyorum.
Hı hı.
O sessizlikte, o karanlıkta ve benim için şahane bir şey oluyor, ortam oluyor.
Çok güzel.
Ondan sonra bilgisayarın başına geçtikten sonra durdurak bilmeden yazabiliyorum. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Bir şey yazarken başka bir şey aklıma geliyor. Hemen başka bir sayfa açıp başka bir hikayeye başlayabiliyorum. İşte bu Hakkı Hocam'ın dediği gibi biraz delilik fazlasıyla var sen.
Aynen. Yazarlık delilik <laughs> diyelim mi?
Evet. Bence delilik, yani şöyle delilik, üretebilmek çok güzel bir şey yani.
Evet. Evet.
E, üreten insan sayısı zaten az ülkemizde.
Evet.
E, bunu çok bariz dizilerde görebiliyoruz. Farklı bölgelerden, farklı yerlerden, farklı ülkelerden diziler alıp Türkçeleştirip bizim önümüze sunuyorlar.
Evet.
Ee, ben buna karşıyım yani, sonuçta bir sürü genç arkadaşımız var. Kendim için konuşmuyorum da bir sürü daha iyi, benden daha iyi inanılmaz şeyler yazan insanlar var.
Evet.
Bence onları değerlendirilmesi lazım. Ee, yapılmış şeyleri deneyip önümüze sunmamaları lazım diye düşünüyorum.
Ama yani cesaret de yok aslında. Yazan, e, çok genç arkadaşlarımız da var ama belki onları destekleyenler mi yok? Hani bu süreçte, e, çok korkuları da var. Ya da kitap çıkartmanın çok zor olduğunu da düşünüyorlar.
Bence bence e, tenzih ediyorum.
Yani.
E, samimiyetsiz bir ortamı gördükleri içindir belki.
Hı hı.
Şöyle samimiyetsiz bir ortam. E, yayın evleri, ben kitap yazmaya karar verdiğim andan itibaren e, aklımdan ilk şu geçti. Nerede bunu yayınlayacağım? Yani kim bana yardımcı olacak?
Evet. Çünkü hiç bilmediğiniz bir sektör yani.
E, bilmediğim sektör.
Evet.
E, ben aslında normalde işte film senaryosu, Samet aslında bir film senaryosudur.
Hı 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 hı.
E, sevgili Kubilay Tat'la görüştüğümde bana dedi ki e, yazılı bir eserin olsun ve bu eser, eğer Samet'i düşünüyorsan bence biçilmiş bir kaftan.
Hı hı.
Bunu hemen kitaba dökmelisin dediğin anda ben hayata geçirdim kitap fikrini. E, ve bana ilk dönen İkinci Adam Yayınları oldu.
E, film projeniz mi var bu arada?
Evet, aslında bu yani benim şöyle söyleyeyim, e, yazdıklarımın çoğu zaten senaryo formatında e, işte kitap olacak.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Senaryo formatında yazmaya devam edeceğim.
Hı hı.
E, Samet de aslında bir senaryo, bir sinema filmi projesidir. E, fakat dediğim gibi yazılı bir eserin olması ve Samet'in e, benim anla, benim için çok özel olduğunu e, hissettiğim andan itibaren kitap olmasına karar verdim.
Evet.
E, bu konuda da e, tek dönen e, ya da tek dönen demeyeyim de ilk dönen ikinci e, Adam Yayınları oldu.
<laughs> Bizi nasıl buldunuz peki? Yani araştırma yaptınız.
Çok iyi buldum.
<laughs> Yani kitap, kitabı yazdınız, tamamladınız.
<laughs> Çok iyi buldum.
Sonra yayın evi arayışına girdiniz tabii ki. E, bu süreç sizin için çok zor oldu mu?
Aslında şöyle, e, genelde hep böyle zirveden başlamak ister.
Evet.
E, bilmiyorum, ben öyle yapmaya başladım. Dedim ki en ünlü yayın evleri diye arıyorum internette.
Aynen. <laughs> Ve ikinci Adam Yayınları çıktı.
Ya, yani arıyorum internette.
<laughs> Aynen, evet.
E, Herkes şöyle bir tepki veriyor. Size mutlaka geri dönüş yapılacaktır.
Hı hı.
İşte ama işte altı ay, sekiz ay falan filan gibi bu tarz şeyler söylenebiliyor. Ee, benim için de şu önemli. Benim kitabımı okuyacak insan tabii ki yayın evi çok önemli.
Hı hı.
Benim kitabımı okuyacak insan atıyorum A yayın evinden de okuyabilir.
Evet.
B yayın evinden de okuyabilir. Önemli olan bana samimi ve dürüst bir e, yayın evinin olmasıdır. O da yani e, internetten inanın gerçekten hissettim.
Yani bunu hissettirdiysek ne mutlu yani. Evet, teşekkürler.
Çünkü ben sizde e, telefonla görüştüğümde, ilk telefonla görüştüğümüzde e, sizden on beş dakika önce Kubilay abiyle görüşüyordum.
Evet. Hı hı.
E, Kubilay Tat'la anlatıyordu bir şeyler. O anda siz aradınız, işte telefon geri dönüş yaptım ve benim için çok böyle arka arkaya gelişmiş oldu bazı şeyler.
Geri dön. <laughs> Hı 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 hı.
Ve ben şeyin işin sihrine çok inanan bir insanım.
Evet. Enerji de çok önemli.
E tabi, evet.
Hani onu yakalayabildiysek sizinle çok mutlu yani.
Zaten bir günde karar verdim sizle konuştuktan sonra.
Evet. Evet.
Evet, ben ikinci adam yayınlarında çıkaracağım kitabımı diye. Ertesi gün size dönüş yaptım. Ben okeyim dedim.
Evet.
Siz de e, Samet'i okuduktan sonra ben sorayım.
Evet.
Samet'i nasıl buldunuz?
<laughs> Samet bizim için çok özel bir yere sahip bu arada. Gerçekten yani ismiyle, kapağıyla, içeriğiyle. Zaten bizde şöyle oluyor. İlk etapta editörler bir değerlendirme yapıyor. E, iki farklı editörden geçti bu arada kitabınız.
Evet.
Olumlu bir şekilde geri dönüş yaptık zaten sizde.
Samet yani.
Samet bizim için çok güzel gerçekten. E, o yüzden okumasını da herkese ben tavsiye ediyorum. Herkesin okumasını çok istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, benim merak ettiğim bir şey daha var. Hani bu kitaptan sonra hani nasıl, tamam film projesi var evet ama yazmaya devam ediyor musunuz bir yandan?
Evet.
Hani farklı bir kitap projeniz de geliyor mu?
Evet. Yani şimdi şöyle, e, amacım zaten dediğim gibi ilk Samet'i çıkarmaktı. Bu konuda e, desteğinize çok minnettarım.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum. Biz arkasından şimdi Mart ayının on beşinde bir sinema filmi için bir araya geliyoruz.
Hı hı.
Sevgili Mehmet Esen, Mehmet abi, e, senaryosunu ve rejisini kendisi yaptığı e, Yapayalnız adlı bir sinema filmi.
Hı hı.
E, sağ olsun beni de e, dahil etti. Çok mutlu etti beni Hakkı Hocam'ın vasıtasıyla.
Hı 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 hı.
E, arkasından hemen film projesinden sonra e, bitmekte olan kitaplarım var. Daktilo var.
Hı hı.
E, çok enteresan bir hikaye. Daktilo'yu şu anda tamamlamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Hemen arkasında Ayşe, e, Sır, e, ondan sonra yani aslında hepsi dediğim gibi e, sinema filmi projeleri bunlar aslında ama kitap olarak çıkarmak istiyorum.
Oo. <laughs> Gelecek kitaplar var. Hazır. Hı hı. Hı hı. Evet.
E, okuyucular da e, bu formatı beğendiğini düşünüyorum. Çünkü gelen tepkiler oldukça güzel.
Evet. Satış rakamları da bu arada gerçekten çok güzel gidiyor.
E,
Ee, hatta bu ayın en çok satan kitaplarının arasında Samet.
evet, evet.
Ee, çok güzel.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Biz çok mutluyuz.
Teşekkür ediyorum.
Ee, sizin okuyuculara, okurlara, yazan kişilere hani söylemek isteyeceğiniz, hani eklemek isteyeceğiniz şeyler var mı?
Ya aslında e, Bir şeyler yazabilmek, yani çok iyi bir e, yazar, çok iyi bir edebiyatçı, çok iyi bir, yani bir şey olmanıza gerek yok diye düşünüyorum.
Evet.
E, her yani felsefe de başka bir şey, edebiyat da başka bir şey. Dünya içerisinde dünyayı anlatabilme sanatı bence, yaşayışımızı anlatabilme sanatı bence.
Evet.
Ben bugün iki kelime yazabiliyorsam benim için çok mutlu e, ve güzel bir iş olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
En azından sadece ben duygularımı yazmış olabiliyorum.
Evet.
Yani iyisine kötüsüne buna ben zaten kendim karar veremem. Başka insanlar karar verebilir. Okuyucular buna karar verebilir. Ee, ama bir şeyler yapmak iste, ya benim yeteneğim yok diye bir şey düşünmesinler.
Kesinlikle.
Yani yazabilmek zaten bu kadar basit yani.
Başlı başına bir yetenek zaten gerçekten. Aynen öyle.
Bu kadar basit yani.
Ay, çok teşekkür ederim bu keyifli sohbet için sizinle.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, çok teşekkür ederim. Dediğim gibi Samed, şöyle de gösterelim. Ee, tüm online satış sitelerinden, kitap evlerinden temin edebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.